Teknologlar kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir uygulamayı inceleyeceğim. İnceleyeceğim uygulama Voice Dream uygulaması arkadaşlar. Hemen uygulamamızı incelemeye geçelim. Voice Dream bildiğiniz üzere ücretli bir uygulama ve belgelerinizi, PDF'lerinizi, sesli kitaplarınızı, sesli dosyalarınızı Voice Dream üzerinden oynatabilme özelliğine sahip olan bir uygulama. Hemen uygulamamızı incelemeye geçelim. Uygulamamız arkadaşlar şöyle bir arayüzden oluşuyor.
Arayın. Sıralama şekli, tarih, seçilen, ızgara görünümü, düğme, liste görünümü, düğme, yeni, Esma Sülü alt çizgi Kımbayın 5.
Izgara görünümü, liste görünümü. Neyse. <clears throat> Benim burada dosyalarım var. Ben size şimdi öncelikle Voice Dream üzerinden nasıl dosya ekleyebilirsiniz? Voice Dream üzerinden nasıl Getem ya da Milli Kütüphane'den bir şeyler indirebilirsiniz? Onları anlatmak istiyorum. Öncelikle sağ üstte bulunan ekle düğmesine basıyoruz.
Ekle, ekle, düğme. Belge ekle.
Belge ekle diyor. Buradan eğer isterseniz dosyalarınızda bulunan bir belgeyi ekleyebiliyorsunuz.
Tarayıcı, düğme.
Tarayıcı diyor. Herhangi bir tarayıcı sitesine ekleyebiliyorsunuz.
Dosyalar, düğme.
Dosyalar diyor. Dosyaları ekleyebiliyorsunuz.
Pano, düğme.
Pano dediği yere geçiyorum.
Getem, düğme.
Ben buraya ekledim, bakın Getem dedi.
Milli Kütüphane, düğme.
Milli Kütüphane dedi. Ben bunları buraya nasıl ekledim? Öncelikle siteye gittim ve sitenin kısa yolunu aldım. Hemen sizler için de bunu yapayım.
Web sayfası, düğme. Fazlası, düğme.
Web sayfası diyor ve fazlası diyor. Şimdi arkadaşlar aldığınız herhangi bir web sayfasını
WhatsApp, şimdi. %80. Bildirim, kapat.
getirip buradan daha fazlası dediği alana kopyalayarak yapıştırıyoruz.
Bağlamsal menüyü kapat, düğme.
Hemen geçeyim. Hemen bir tane sayfa bulayım kendime.
Voice Dream Reader. YT Sutu, düzenleme modu, yanında, 2 yeni öğe, Netflix, yakında güncellendi, sayfa, KP, Migros, Store, Migros, K, Video, Enpara, 1, soru, sayfa 4'e çiz, soru.
Buradan sınav time ben soru olarak yapmıştım. Bunu daha önce yapmıştım zaten, size anlatmıştım.
Toplam, 613 araç çubuğu, paylaş, düğme.
Buradan paylaş diyorum bunu.
Paylaş, okuma listesine, yer işareti ek, o, kopya, büyük X, Skype, büyük, Google, Skype, düğme, favorilere, hızlı nota ekle, düğme, ana ekran, yer, oku, kopyala, daha fazla, kopyala, düğme.
Bunu bir kopyalayayım. Kopyaladım arkadaşlar. Ve kopyaladıktan sonra buradan çıkıyorum.
Uygulama, Safari, ek, Safari. Safari kapatılıyor, uygulama değiştirici, Voice Dream, Voice Dream, Voice Dream. Voice Dream, Voice Dream, kap, etkinleştir, saptanmış, Voice Dream, etkin.
Ve buraya etkinleştiriyorum.
Bağlamsal menüyü kapat.
Etkinleştirdikten sonra fazlası kısmına tıklıyorum.
Bağlamsal, fazlası, düğme, bağlamsal menü, fazlası, düğme. İçerik kaynakları, düzenle, kapat, tarayıcı, tarayıcı, diğer, dosya, dosya, pano, pano, drop, drop, Google, Google Drive, Box Hare, Box Hare, diğer, Evernote, Evernote, tarayıcı, kapat, düzenle, kap, tarayıcı, anahtar düğme, açık, diğer, düğme, ayarlar, dosyalar, dosyalar, pano, pano, ana, Dropbox, Dropbox, ana, Google Drive, Google Drive, anahtar düğme, kapalı, Box Hare, Box Hare, diğer, Evernote, Evernote, cep, cep, anahtar, diğer, Instapaper, Instapaper, diğer, Geten, Geten, diğer, Milli Kütüphane, Milli Kütüphane, anahtar düğme, açık, diğer, web sayfası, anahtar düğme, açık, web sayfası ekle, düğme,
Bakın burada bir sürü yollar var. Tarayıcıyı açık bırakmamız gerekiyor. Onu önce söyleyeyim. Bakın buraları tek tek geziyorum. Bunları tek tek açabiliyorsunuz. Drive'dan belge de ekleyebiliyorsunuz çünkü. Bunların hepsini geçiyorum ben. Bakın. Eklediklerim de burada görünüyor. Web sayfası ekle dediği kısma basıyorum.
başlık, metin alanı, metin alanı, düzenleme, yanlış yazılmış sözcükler, düzenle, yapıştır.
Ve burada metin alanı geliyor. Buradan metin alanına basıyorum. Ve bunu yapıştırıyorum.
HTTPS 2 çizgi çizgisi geç, Popüler web siteleri.
Yapıştırdıktan sonra ben burada üstte bunu kaydediyorum ve kaydedersem bu görünüyor.
Baş. Kaydet. Düğme.
Şimdi ben bunu kaydetmeyeceğim. Çünkü GETEM ve Milli Kütüphane bende ekli ve onlar üzerinden göstereceğim size.
Vazgeç. Düğme.
<clears throat> Buradan hemen vazgeç dedikten sonra geliyorum ve bunu kapatıyorum.
Vazgeç. İçerik. Düzenle. İçerik kay. İçerik. İçerik kaynakları. Düzen. Kapat. Tarayıcı. Kapat. Düğme. Sıralama.
Kapattıktan hemen sonra geldim.
Arayın. Arama alanı. Ekle. Düğme.
Şimdi ekle dediğim yere bastım ve buradan eklediklerim görünecek.
Belge. Bağlamsal menüyü kapat. Fazla. Website. Milli Kütüphane. Geten. Düğme.
GETEM dedi. Buna tıkladık arkadaşlar.
Geri. Soluk.
Tıkladıktan sonra
Düğme. Başlıklar. Geten. Başlık. Boğaziçi Üniversitesi bilgileri. Ana menü. Başlık. Anahtar sözcük araması. Arama formu. Sayfa düzeni. Kullanıcı girişi. Başlık düzeyi 2.
buradan kullanıcı girişinden girişimi yapıyorum. Ve şu an şifremi ve kullanıcı adımı <clears throat> görünmemesi adına girmeyeceğim. Sonra normal GETEM'i Safari'den nasıl kullanıyorsanız ya da Google Chrome'dan nasıl kullanıyorsanız o şekilde açılıyor. Ve tümünü indir butonuna bastıktan sonra indirime işlemini yapabiliyorsunuz.
Kullanıcı girişi.
Hatta şöyle yapalım.
Sayfa düzeni. Kullanıcı girişi. Başlık düz. Kullanıcı girişi.
Ben kullanıcı girişini geleyim
Başlık düzeyi 2. Kullanıcı adı. Kullanıcı adınız yıldız. Metin alanı.
ve buradan kullanıcı adım ve şifremi gireyim. Şimdi ben buradan kendi kullanıcı adımı ve şifremi girdim arkadaşlar. Ve girdikten sonra hemen geliyorum.
Sayfa 4'e çizgi 4. Dok. Telefon.
Buradan
Düzenleme modu. Uygulama değil. Voice Dream. Etkin.
tekrar Voice Dream'in içerisine geldim.
Voice Dream. Etkin. 1. İnsan sesi MP3.
Ve buradan bir kitap arayacağım.
İnsan sesi. Türkçe. 31 ayrım. 280. Eser türü. Kitap.
Kısa bir kitap istiyorum.
Seslendiren. Aynı avluya açık. Mahşer nöbeti. Baş. Hoş. Getirme kütüphane. Gidilen. Hoş. Yazar. Hoş geldin Esma Sulu.
Kısa bir şey indirmek istiyorum.
Üye girişi yaptığı. Buradasınız. Ana sayfa. Basit katalog. Eser. Yazar. Metin alanı.
Eser adı diyor, yazar adı diyor.
Eser adı. Metin alanı.
Hemen ben buraya bir masal yazayım.
Eser adı. Metin alanı. Büyük M. Muş. Büyük M. Z. Z. S. Z. A. A. S. A. L. L. Git.
Masal yazalım ki kısa bir şey olsun ve hemen indirelim.
Yayın evi. Metin alanı. Yeni. Dedem. İbrahim Tekin. Dedemin masal sepeti. Kuyruksuz tilki. İbrahim bitirildi. İnsan sesi MP3. Türkçe. 4 ayrım.
4 ayrılmış.
41,1. Eser. Kitap.
Bu biraz uzun sürebilir indirirken.
Seslen. Dedemin. Bir apaçı masal. Angutius. Bitirildi. İnsan sesi. Türkçe. 19 ayrım. 306. S. Kitap. Seslen. Bir apaçı masal.
Kısa ayrımlı bir şeye bakıyorum.
Angutius. Bitirildi. İnsan sesi MP3. Türkçe. 22 ayrım. Sayfa 1. Ara.
Galiba daha kısaydı.
Kitap. Seslendiren. Nazan Başaran. Yeni bir yola çıkarken. Hayal. Dedemin masal sepeti. İbrahim Tekin. Bitirildi. İnsan sesi MP3. Türkçe. 4 ayrım. Türkçe. İnsan.
Tamam, bu 4 ayrım olan bir şeyi
Bitir. İbrahim. Dedemin. Yeni bir. Seslendiren. Yeni bir yola çık. Ses. Kitap. Eser türü. 230. 20 ayrım. 2. Eser.
indirelim.
Kitap. Ses. Yeni bir yola çık. Dedemin masal sepeti. Kuyruksuz tilki. Başlık düzeyi 2. Bağlantı.
Dedemin masal sepeti kuyruksuz tilki.
Dedemin masal sepeti. Kuyruksuz tilki.
Hemen bunun içerisine giriyorum.
Başlık düzeyi 2. Seslendiren. 9. Alındığı kurum. 9. 64 sayfa. 2015. Ankara.
64 sayfa diyor, Ankara diyor, birinci baskı diyor.
1. baskı. Ata. 1, 2, 60, 9.
Bakın bunların hepsini burada okuyorum, geçiyorum.
Alındığı kurum. Büyükçekmece. Konusu. Dedemin mas. Talep tarih. Perşembe. Sisteme. Pazar. Yeni yorum. 12 ok. Yeni yorum ekle. Adınız. Esma Su. Konu. Komen. Komen. Metin. Metin. Madde. Hiçbir. Madde işareti. Web sayfası. Madde işareti. Satır ve para. Kaydet. Ön izleme.
Geldim.
Düğme. Eser. Eser ayrımları. Mesajınız. Mesajınız yıldız. Mesaj. Eser. Ön izleme. Eser hakkında geri bildirim gönderi. Eser ayrımları. Açıklaması veya eser ile. Geri. Hesabım. Bağ. Çıkış.
Geliyorum bakın.
Menüye dön. İletişim. Başlık düzey. Her türlü konuda bize ulaşmak için e-posta adreslerimiz. Sayfa. Sayfa 1 çizgi 3. Önceki. Dinle. Bağlantı. 004 kuyruksuz tilki. Başlık düzey 3.
Şimdi burada ayrımları buldum.
Dinle. 0. Dinle. 0. Dinle. 0 0. Tümünü.
Ayrımları bulduktan sonra buradan tümünü indir diyorum ve sağ üstten kapat diyorum arkadaşlar.
Eser ayrımları. Tümünü indir. Ayrım sayısına bağlı olarak indirmenin başlaması birkaç dakika sürebilir. Lütfen.
Tümünü indir dedikten sonra sağ üstten kapat diyorum ve Voice Dream'in içerisine inmiş oluyor. Şimdi ben bunu bu dosya üzerinden göstermeyeceğim. İnmiş bir dosya üzerinden göstereceğim.
Kapat. Düğme.
İndirmiş olduğum bir dosya üzerinden göstereceğim.
Kütüphane ana hattı. Düğme.
İndirdiğimiz kütüphane anahtarı diyor buraya. Ben kapat dedim sağ üstten. Basıyorum ve geldim. Ben daha önce buradan
Tüm adaylar için KPSS 2018 tarih soru bankası. 5 saat. Arayın. Arama. Sıra. Seçilen. Izgara. Liste görünümü. Yeni. Tüm adaylar için KPSS 2018 tarih soru bankası. Pegem Akademi KPSS 2023 Genel Yetenek Genel Kültür Coğrafya Soru Bankası XL G O 1 C 0 W K P 6 Y B K Z L C F B B 3 L C 2 Q W 12 saat.
bakın mesela ben bunu da bu şekilde Getem'den indirdim. Hemen geliyorum buradan. İçine tıklıyorum ve içine tıkladıktan sonra bana burada ayrımlar gözükecek arkadaşlar.
Ekran kaydı sürüyor.
Hemen bakıyorum.
Hücresel. 4 H.
Bekliyorum.
Hücresel. Ekran kaydı sürüyor.
Bir sıkıntı çıktı çünkü.
10 0. Uygulama değiştirici. Voice Dream. Etkin.
Tekrar bir uygulamamı kapatıp açacağım. Bu sıkıntı Voice Dream güncellemesinden sonra bende olan bir sıkıntı.
Takvim. 26 Eylül Salı. YouTube.
Hemen geçiyorum.
Son. 0. T. T. Voice Dream 7.
Voice Dream'in içerisine tekrar girdim. Ve tıklamış olduğum en üstte gözükecek zaten. Bekliyorum arkadaşlar açılmasını tekrar. Böyle bir sıkıntı bende normalde oluyordu zaten.
WhatsApp. Şimdi. WhatsApp. Kapat.
Hani bu beklediğim bir şeydi.
Ekran kaydı sürüyor.
Ekstra bir durum söz konusu olmadı açıkçası.
WhatsApp. Bildir. Kapat. Hücresel. Ekran. Tüm aday. Şimdi okuyor. Pegem Akademi KPSS 2023 Genel Yetenek Genel Kültür. Şimdi okuyor.
Bastım üstüne arkadaşlar bunun.
Pegem. 023 KPSS 020 KPSS 2023 Genel Yetenek Genel Kültür.
Bastım, diyelim ki buna bastım.
Ayrım 8.
Oynatıyorum şu an.
Sayfa 20. Türkiye Akarsuları 1. Test 7. Soru 1. Türkiye akarsularının
Şimdi bunu durdurdum iki parmağımla.
11 saat 19 dakika 1 saniye kaldı.
Bakın saatini görebiliyorum.
Pozisyon. %11. Düğme. Ayarlanabilir.
Pozisyonunu ayarlayabiliyorum.
1 saat 25 dakika 6. Dolaşma birimi. 30 saniye. Ayarlanabilir.
Şimdi buradan dolaşma birimi dediği yerden biz bunu ilerletmek istediğimizde kaç saniye ilerletebiliriz ya da kaç saniye geri alabiliriz? Bunu ayarlayabiliyoruz. Parmağımla aşağı çekiyorum. Fiske yaparak 15 saniye.
15 saniye. 30 saniye.
Yukarı çıkıyorum.
60 saniye. Başlık.
60 saniye, 30 saniye ve 15 saniye arasında.
60 saniye. 30 saniye. 15 saniye.
Ben bunu 15 olarak bırakıyorum arkadaşlar.
Çal çizgi oynat. Düğme. Ayarlanabilir.
Çal oynat dediği kısımdan buradan buraya bastığımda bu
genel özellikleri içerisinde aşağıda
oynatılırken ben bunu parmağımla aşağıya doğru fiske yaptığımda ilerletmiş oluyorum.
verilenlerden E. Denge profiline ulaşmışlardır. Şıklar. A. B. 20.
Parmağımla yukarıya doğru fiske yaptığımda ise bunu geriye almış oluyorum.
Türkiye
Şimdi buradan bir de en üstte
Kütüphane. Düğme. Document. Düğme. Kontroller. Düğme. Ses ayarları.
kontroller, ses ayarları.
Düğme. Ayarlanabilir.
Ses ayarları dediği kısımdan oynattığımız dosyanın hani hızını ayarlayabiliyoruz. Şimdi diyelim ki bastım.
Pozisyon. %11. 1 saat 20. Dolaşma birimi. Çal. Başlıklar. Ya, çal çizgi oynat.
Çaldı bu.
Bildirim.
Akarsuları 1.
X. Şimdi. Kapat.
Test 7.
Bu
Soru 1.
Başlık.
çalarken ben de ne
Sonraki öğe. Düğme.
Türkiye akarsularının genel
yapıyorum?
Kütüphane. Document.
özellikleri içerisinde aşağıda
Kontroller. Düğme. Ses ayarları. Düğme.
Ses
verilenlerden hangisi yer
Ayarlanabilir.
ayarları diyor.
almaz?
Bakın.
Yer almaz altı çizili. Almaz altı çizili.
%150.
Şıklar. A. B. Rejimleri düzensizdir.
%175. Hoparlör.
B. Doğu batı yönünde akarlar.
029 KPSS. Başlık.
C.
020. Sonraki öğe.
Boy derecesidir.
Document.
D.
Kontroller. Ses ayarları.
Havzaları dardır.
Düğme.
E.
Ayarlanabilir.
Denge profiline ulaşmışlardır.
Bakın hızlandırıyorum.
Konuşma kapalı.
Konuşmayı kapattım ki daha rahat hızlandırabileyim diye.
Cevap, E şıkkı. Denge profiline ulaşmışlardır.
Bakın buradan aşağı doğru
Çözüm. Denge profili akarsuyun aşındırmasını
ve yavaşlatabiliyorum. Dosyalarımı bu şekilde kullanabiliyorum. Hemen buradan çıktım. Yukarıdaki ekle kısmına tekrar basacağım ve size nasıl dosya eklemem gerektiğini göstereceğim.
Yer işareti ekle. Düğme. Yer işareti ekle. Düğme. Önceki öğe.
Yer işareti ekle diyor.
Düğme. Başlık. Sıfır. Görsel. Kütüphane. Düğme.
Önce buradan kütüphane dediği kısma basıyorum sol üst köşeden ve buradan geri geldikten sonra ekle kısmına basıyorum.
Tüm. Ekle. Düğme. Ekle. Düğme. Belge ekle. Bağlamsal menüyü kapat. Fazlası. Web sayfası. Milli küt. Geten. Pano. Düğme.
Bakın bunları geçiyorum tek tek.
Dosyalar. Düğme.
Dosyalar dediği kısma geldiğimde beni otomatik olarak iPhone'umun dosyalar kısmına atıyor.
Son kullanılanlar. Simgeler. Düğme. Ekran resmi 2023 08 18 Esma Sürücü 10 5 ses 13 noktası.
Evet, gördüğünüz gibi burada ben iPhone'umda dosyalarımı indirmiş olduğum MP3'lerimi ya da işte resimlerimi, her neyse bunları görebiliyorum. Bunun içerisine direkt tıkladığım zaman beni otomatik olarak zaten Voice Dream sayfasına atacak ve dosyamı da ekleyecek. Dosya ekleme kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Voice Dream ile ilgili anlatılması gerekenler şimdilik bunlar. Bunların dışında herhangi bir şey yok. Yeni bir güncelleme ya da yeni bir özellik gelirse ben tekrar bahsederim. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hücresel. Hücresel. Denetim merkezi. Müzik. Seçilen. Ekran kaydı.